Nefrotik sendrom ağır protein söylemiş iki gram metrekareden fazla veya kırk miligram metrekare saatten fazla. Albümin iki buçuğun altında, ödem var ve kolesterol yüksek. Çocukluk çağında söyledim, nefrotik sendrom yüzde doksandan fazlası arkadaşlar idiopatik primer nefrotik sendrom ve minimal değişim hastalığı demiştim. Nefrotik sendrom laboratuvar. Albümin düşük. Arkadaşlar alfa bir globulin az, şuraya yıldız koyun. Alfa iki ile beta artar. Alfa iki beta artar. Arkadaşlar serum immünoglobulini artmış ama I G M ile E düzeyi, serum immünoglobulini azalmış ama I G M ile E artmıştır. Şuraya yıldız koyuyoruz. Alfa iki ve beta artar. Tedavisi arkadaşlar steroiddir. Nefrotik sendrom zayıfsa siklofosfamid verilir. Tuz kısıtlanır ancak su kısıtlaması yapılmaz arkadaşlar. Proteinden zengin diyet verilmez. Albümin verilmeden diüretik verirseniz tromboz yapar arkadaşlar, yapabilir. Nefrotik sendrom komplikasyonu arkadaşlar şunu söyleyeyim. Sorarlarsa majör komplikasyon peritonittir. En sık pneumokoktur. Buraya yıldız koyun. Çünkü kompleman kaybedildiği için pneumokoklar, kapsüller değil mi arkadaşlar? Süperpoze enfeksiyon.